Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 5. bölüm 1. dereceden denklemlere başlıyoruz. İlk olarak neler göreceğiz burada ona bakalım. 1. dereceden bir bilinmeyenli denklemleri göreceğiz. 1. dereceden iki bilinmeyenli denklemler ve denklem sistemlerini göreceğiz. 3 veya daha fazla bilinmeyen içeren denklemler ve denklem sistemlerini göreceğiz. Öncelikle sıcak bölgedeki bilgilere bakalım. A ile B birer gerçek sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir 0 formatındaki denklemlere x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyen denklem denir. Değişkenimiz x'tir ve üzerinde görmesek bile 1'dir derecesi. Bundan dolayı birinci dereceden bir bilinmeyen denklem deniyor. Örnek verilmiş burada 3x artı 2 gibi. Mesela bu x'e bağlıdır ama mesela her zaman x'e bağlı olmayabilir. Burada da y'ye bağlı birinci dereceden bir bilinmeyen denklem var. Yine a ile b birer gerçek sayı ve a sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b eşittir 0 denkleminin çözerken x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Önce b'yi sabit sayı varsa onu gönderiyoruz. Sonra x'in katsayısına bölüyoruz. Buradan x eşittir eksi b bölü a şeklinde bir sonuca ulaşıyoruz. Bu da çözüm kümesi şeklinde yazdığımızda buna da denklemin çözüm kümesi deniyor. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemin çözümü yapılırken şu durumlarda özel durumlar var. Bakın A da 0, B de 0 ise yani x'in önündeki katsayı da 0, buradaki sabit sayı da 0 ise çözüm kümesi reel sayılardır. Çünkü x yerine ne yazarsak yazalım 0'a eşitliği sağlar. Ama A 0 ve B 0'dan farklı ise, buradaki sabit sayı 0'dan farklı ise buradaki 0'dan farklı bir sayının 0'a eşitliği mümkün olmayacağı için çözüm kümesi boş kümedir. A, B, C birer gerçek sayı, X ve Y birer değişken olmak üzere AX artı BY artı C eşittir 0 denklemine X ve Y değişkenlerine bağlı birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler denir. Burada dikkat edeceğimiz nokta yine X'in üzerinde 1, Y'nin üzerinde de 1 var görmesek bile, yani birinci derecedendir ikisi de. Yine denklem sistemi dediğimizde birden fazla, bakın birinci dereceden iki bilinmeyen denklem alt alta yazılırsa ve çözüm kümesi soruluyorsa bu artık bir denklem sisteminden bahsediyoruz. Bunların çözümü için değişik yöntemler var. Yerine koyma yöntemi, karşılaştırma yöntemi ya da yok etme yöntemi gibi yöntemler var. Soru çözümlerinde bunları göreceğiz zaten.
Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi verildiğinde bakın x'in önündeki a'nın d'ye oranı, b'nin e'ye oranı ve sabit sayı olan c'nin f'ye oranı hepsi birbirine eşit oluyorsa denklemin çözüm kümesi sonsuz elemandır. Yani reel sayılardır. Denklem sisteminin çözüm kümesi analitik düzlemde çakışık iki doğru belirtir. Yani aynı şekilde biz reel sayılarda çözümleyeceğiz ama analitik düzlemde ise bunlar üst üste çakışık iki doğrudur. Eğer x'in önündeki a'nın d'ye oranı, y'nin önündeki b'nin e'ye oranı eşit ama sabit sayı kısmı eşit olmuyorsa çözüm kümesi boş küme olur. Yani o zaman doğrular D1 ve D2 doğrusu birbirine paralel olur. Paralel olduğu için hiçbir zaman kesişmeyeceği için o zaman çözüm kümesi boş kümedir. Yine iki doğruyu kıyasladığımızda A'nın D'ye oranı, yani X'in önündeki katsayılar Y'nin önündeki katsayılara eşit değilse denklem sisteminin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Yani bir tane çözüm kümesi vardır. X, Y gibi bir ikiliden oluşan bir çözüm kümesi oluşur. Yine o zaman doğrularımız o zaman birbirini tek bir noktada kesiyor demektir. A gibi bir noktada. A, B ve G, C gerçek sayılar olmak üzere AX artı BY artı C eşittir 0 denklemi her x, y reel sayısı için sağlanıyorsa A sıfırdır, B sıfırdır, C 0 olmak zorundadır. Oryantasyon testindeki ilk örneğimize başlayalım. A ve B gerçek sayılardır ve böyle bir denklemimiz verilmiş. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Birinci dereceden olduğu için x kareli bir ifade birinci dereceden denklemde olmaz. O zaman bunun öndeki katsayıyı sıfırlayarak bunu yok etmemiz lazım. Buradan a'nın 3 olduğunu bulmuş olduk. B'de yani bunu yok ettik. Bu gitti. Ama birinci dereceden olması için x'in üzerinde 1 olması lazım. Yani buranın 1'e eşit olması için de b'nin 3 olması lazım. Bunu da görmüş olduk. B de 3'tür. Topladığımızda 6 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Gerçek sayılar kümesinde bakın şu şekilde altıgenle gösterilen ifadede içeriye A yazdığımızda A sayısının eksi 2 katının 3 fazlası. Aslında şundan bahsediyor. Eksi 2A artı 3'tür. Yine aynı şekilde buradaki morla gösterilen A sayısının 4 katının 4A eksi 4 şeklinde tanımlanıyor. Buna göre bu şekilde verilen ifade birincisi neydi? Hemen içeriye yazılan ifadenin eksi 2 ile çarpıp 3 ekliyordu. Hemen alalım buradan. Eksi 2 çarpı x eksi 1 artı 3 eşitmiş. Diğeri ise 4 çarpı x eksi 4 şeklinde yazılıyordu. Hemen dağıtalım. Eksi 2x artı 2 artı 3 eşittir 4x eksi 4. Hemen eksi 2x'i bu tarafa alırsak 6x yapar. Burası 5'tir. Eksi 4 aldığımızda 9 yapar. Hemen her tarafı 6'ya da bölersek x'i yalnız bırakmak için sadeleştirmesini de yaparsak 3 bölü 2 yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dağıtalım öncelikle. 4x eksi 8 eksi 2'yi dağıtırsak eksi 2x eksi 2 eşittir 3x artı 2 yapar. Toparladığımızda burası 2x eksi 10 eşittir 3x artı 2'dir. 2x'i bu tarafa alırsak x olur. Eksi 2 diye aldığımızda eksi 12 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Verilen denklemde x kaçtır diyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak 8x artı 4 eşittir 9x eksi 6 yapar. 8x'i bu tarafa x yapar. Eksi 6'yı bu tarafa artı 6 diye aldığımızda 10 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Aşağıda şekil 1'de dikdörtgen ve şekil 2'de eşkenar üçgen verilmiştir. ABCD dikdörtgenin çevre uzunluğu 22 birim olduğuna göre çevre uzunluğu nasıl bulunuyordu? Hemen bunları toplayıp 2 ile çarpıyorduk. Yani 2x bölü 3 artı x artı 1'i toplayıp bunlardan ikişer tane olduğu için 2 ile çarptığımızda bu 22'ye eşitmiş. Öncelikle 2'ye bölelim, her iki tarafı 11 olsun. Buradan 2x bölü 3 artı x, 1'i de karşıya gönderirsek 10 olur. Payda eşitleyelim. Bunun paydasında 1 var. Bunu 3 ile eşitleyelim. Bunun paydasında 1 var. 3 ile eşitlersek paydaları görmeyebiliriz artık. 2x artı 3x eşittir 30 yapar. Buradan 5x eşittir 30'dan x de buradan 6 yapar. Demek ki üçgenimizin bir kenarı 6'ymış. Eşkenar üçgen olduğu belirtilmiş ve bunun çevresi soruluyor. Çevrede 3 kere 6'dan dolayı 18'dir. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen paydalarını eşitleyelim. Bakın bunu 12'de eşitleyelim. Bunu 3 ile, bunu 4 ile, bunun paydasında 1 var. O zaman 12 ile. Bunu da paydasını 2 ile genişletirsek eğer eşitlemiş oluruz ve paydaları görmeyebiliriz. 3x eksi 6 artı 4x eksi 4 eşittir 12x. Burada dikkat edeceğimiz eksi kesirin önünde olduğu için tamamını ilgilendiriyor. Buna göre yapacağız. Burada çok hata yapılıyor. 2x eksi 4 yani eksi hem x'i hem de 2'yi ilgilendirdiği için buna dikkat edeceğiz. Buradan hemen 7x eksi 10 gelir eşittir 10x eksi 4 gelir. Hemen buradan atarsak bu tarafa 3x yapar. Bunu da bu tarafa alırsak eksi 6 yapar. X de buradan eksi 2'dir. Cevabımız D seçeneğinde. Yukarıda verilen A değişkenine bağlı olan denklemde mavi, kırmızı, yeşil ve kahverengi renkli kutular içerisine toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri istenildiği sayıda yerleştirilecektir. Verilen denklemin kökü 10 olduğuna göre 10 dedi aslında A'nın değerini vermiş. Kutular içerisine yazılması gereken işlemler aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Yani A yerine artık 10 yazacağız. Burada da 10 yazacağız ve eşitliği sağlamaya çalışacağız. Ben hemen bakın şuna çarparsam eğer ne yapar? 30 yapar. 2 de eklersem buraya da toplama yaparsam 32 yapar. Yine burada bakın yine çarpma işlemi yaparsam 42 yapar. 10 çıkardığımda 32 yapar. Bu eşitlik sağlanmış olur. Demek ki çarpma, toplama, çarpma, çıkarma var. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen denklemde x kaçtır diyor. Bakın burada payda eşitleyip uzun uzun bunları ters çevirip sonra tekrardan payda eşitleyip 5'e ulaşabilirsiniz. Ama onun yerine baloncuk yöntemi dediğimiz bir yöntem kullanıyoruz. Öncelikle bakın şurayı bir bütün olarak kabul edersek eğer 3 ile buradaki ifadenin sonucu toplanmış 5 yapmış. Demek ki buradaki ifadenin sonucu 2'dir. Yine aynı şekilde içeriye geliyorum. 10 sayısı şuradaki sayının tamamına bölünmüş. Buraya bölündüğünde sonuç 2 çıkıyorsa demek ki içerideki bu sayının sonucu 5 yapması lazım. Yine aynı şekilde içeri dönüyorum. 7'den şuradaki sayı çıkarılmış ve sonuç 5 çıkıyorsa demek ki buradaki sayının sonucu 2 yapması lazım. Karışmaması için dışarıya alıyorum. 6 bölü x artı 1 ifadesinin sonucunun 2 olduğunu gördük. Yine devam ediyorum. 6 sayısı buradaki x artı 1'e bölündüğünde sonuç 2 çıkıyorsa demek ki buranın sonucunun 3 yapması lazım. Yine aynı şekilde x sayısı 1 ile toplandığında 3 yapıyorsa demek ki x'in sonucu da 2'dir diyeceğiz. Cevabımız B seçeneğinde. Aşağıdaki planda bir evin bölümleri ve metrekare cinsinden alan değerleri verilmiştir. Evin toplam alanı 156 metrekare olarak belirtilmiş zaten. Buna göre banyo kısmına ait alan kaç metrekaredir diyor. Toplayacağız. Bakın 6x var. 3x daha 9x. Burada 11x. Şuradan sadece x'leri alıyorum öncelikle. 11x. X de burada var. 12x. 2x de burada var. 14x. Buradan 17x. 2x de burada var. 19x var. Sayı olarak artı 2 var. Eksi 2 var. Birbirini zaten götürdü bunlar. Sadece burada bir artı 4'ümüz var. Eşittir 156'ymış. Buradan 19x eşittir 152 yapar. Her iki tarafı 19'a bölersek buradan da 8 yapar x'imiz. Bize banyo kısmı soruluyor. Banyo kısmı neydi? 2x artı 2 idi. Bu soruluyor. Hemen x'i yerine yazalım alıp burada. 2 çarpı 8 artı 2'den burada 18 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Aşağıda verilen kutularda yukarıda bulunan iki kutudaki sayıların toplamı altlarındaki kutuda bulunan sayıya eşittir. Buna göre x çarpı y kaçtır diyor. Yani bu ikisinin topladığımızda araya toplama yaptığımızda 20'ye eşit oluyormuş. Yapalım. X artı y var. 7 var. Eksi 5 var. Yani artı 2 eşittir 20'ymiş. Buradan x artı y'nin de 18 olduğunu bulmuş olduk. İkinciye bakarsak bunları toplarsak 2x eksi y artı 4 eşittir 16'ymış. Buradan 2x eksi y'nin de 12 olduğunu bulduk. Şimdi alt alta yazarsak bunları bunun altına yazalım. 2x eksi y eşittir 12. Aslında iki bilinmeyenli birinci dereceden denklem sistemi oluştu. Yok etme yöntemi kullanalım. Topladığımızda zaten y'lerin birbirini yok edeceğini görebiliyoruz. Buradan 3x eşittir 30.
X de buradan 10 yapar. Hemen birincide bakın x artı y, şuna baktığımızda x artı y 18 yapıyordu. X yerine 10 yazarsak 10 artı y 18 yapıyorsa y'nin de buradan 8 olduğunu görmüş olduk. Bize x y çarpımı sorulmuş. 10 çarpı 8'den de cevabımız 80 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Denklem sistemi verilmiş. Yine çözüm kümesi soruluyor. Yine yok etme kullanabiliriz. Bakın ikinci denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak buradan bakın eksi x olacağı için içeri dağıttığımızda şu x, y'ler pardon eksi y olacağı için bunlar gider. 2x ile eksi x'in toplamından x olur. Yine eksi 7 olacağı için 11 ile eksi 7'den dolayı 4 olur. Doğrudan doğruya x'i bulmuş olduk. İkincisine bakın x yerine 4 yazarsak 4 artı y 7 idi. Y de buradan 3 yapar. Y 3 ise o zaman demek ki çözüm kümemiz 4'e 3 formatındadır ve dışında küme işareti olacak. Cevabımız C seçeneğinde. Yine bir denklem sistemi verilmiş. Buna göre A kaçtır diyor. Hemen taraf tarafa toplarsak şunu görebiliriz. Artı 1 bölü B var. Eksi 1 bölü B var. Bunlar birbirini götürür. Paydalar eşit olduğu için topladığımızda şuraya alalım. 7 bölü A olur. Eşittir. Bunların paydaları eşit değil. İsterseniz buradan eşitleyerek yapabiliriz. Bunu 3 ile genişletelim. Bunu da 2 ile genişletirsek zaten şu olur. 9 bölü 12 yapardı. Bu da eksi 2 bölü 12 yapardı. Topladığımızda ne yaptı? 7 bölü 12 yaptı. Üstler eşitse payda da eşit olmak zorunda. A da buradan 12 gelir. Cevabımız E seçeneğinde. A reel sayıdır ve bu denklemin kökü 2 olduğuna göre, yani x değeri 2 olarak verilmiş. X gördüğümüz her yere, yani bunun yerine 2 yazacağız. Yazalım. A bölü 2 artı A eksi 1 bölü x gördüğümüz yere 2 yazarsak payda 3 olur. Eşittir. X gördüğümüz yere 2 yazarsak bunlar sadeleşir. Sadece A kalır. X gördüğümüz yere 2 yazarsak eksi burası 8 yapar. 8 bölü 4'ten dolayı da eksi 2 yapar. Buranın paydasını da hepsini buraya 1 yazıp eşitleyelim. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, burayı da 6 ile bir genişletelim. 3a artı 2a eksi 2 eşittir. 6a eksi 12 yapar. Burası 5a eksi 2 eşittir. 6a eksi 12 yaptı. Buradan da a eşittir. Bunu bu tarafa gönderdiğimizde 10 yapar. Zaten a'yı soruyor. Cevabımız E seçeneğinde. Annesiyle markete giden Zeynep manav reyonundan aldığı bir adet elma, bir adet armut ve bir adet portakalın tartının yanına götürüyor. Elma ile armutu tartıya koyup birincisi, yine ikinci durumda portakalla elmayı koyuyor. Üçüncü durumda ise armutla portakalı koyduğunda bakın buradaki göstergelerde bunları görüyor. Buna göre Zeynep'in aldığı portakal kaç gramdır diyor. Öncelikle yazalım, bakın elmaya E diyelim. Elma ile armutu topladığımızda 208 gram yapmış. Yine portakalla elmayı topladığımızda 202 yapmış.
Buradan bakalım, armutla portakalı topladığımızda ise 218 yapmış. Şimdi bizden sorduğu portakal, P'yi soruyor. Buradan diğerlerini yok edeceğiz. Bakın ben birincisini eksiyle çarparsam eğer eksi E olacağı için A bundan bakın bu gider. Burası eksi A olacağı için bununla bu gider. Buradan da dikkat edeceğimiz 2 tane P kalır. Yine eksi 208 olacağı için mesela 218'e eksi 208'i topladığımızda artı 10 yapar. 202 de burada var. 212 yaptı. 2'ye de bölersek P buradan 106 yapar. Portakal soruyordu. Cevabımız C seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, yorumlarınıza bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.